Selam gençler, Kirby'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kirby Nightmare in the Dreamland. Rüyalar ülkesindeki kabuslar. Kabus ya da bilmiyorum. <laughs> Kabus. Devam edeceğiz gençler. Evet. Sound test diye bir şey varmış lan. İlginç. <laughs> Başlayalım gençler. Tekrardan. Bu sefer yarım saatlik bir oynanış sizlere bekliyor. Neredeyse hemen hemen. Ben bu oyunu oynarken gerçekten zevk alıyorum ya. Vay anasını. Oynamadan bilemezsiniz gençler bu oyunun güzelliğini. 5 mi? 3'ü bitirmişiz, 4'teyiz herhalde. Hop. Yukarı çıkalım gençler. Onun dışında Supraland ve Stardew Valley ve birkaç şey için daha açıklama yapmam gerekiyorsa. Supraland videosu uzun süredir <clears throat> gelmiyor. Onun için bir açıklama yapmam gerekirse. Gençler, Pixelmon bir anda ani olarak Casing Pixelmon serisi gelişti. Bundan dolayı da Supraland videosunu atamıyorum. Çeksem bile, şu an çekmedim. Çeksem bile atamam. Böyle her gün atamam yani. Günde iki videoda atmak istemediğim için, çünkü izlenmeleri düşürüyor. Supraland videosu biraz zor. Yani çekeceğim elbette, çekeceğim. O konuda sıkıntı yok. Supraland videosu çekeceğim. Ve bir Stardew Valley'i bitirebilirim ama belki. Daha böyle tabii gelir Stardew Valley bitmeden ama biraz az gelecek, onu söylemek istiyorum. Aynı şekilde Stardew Valley ve Hitman 3'te o şekilde. Gelecek ama eskisi kadar sık gelmeyecek abi. Maalesef. Ama gelecek yani. Yarın öbür gün Supraland gelir. Şu an fazla fazla serilerim var. Onları bitirmem lazım. Doğru söylüyorsunuz. Hop. Ama sıkıntı etmeyi bitireceğiz. Gel lan buraya. Hop. Teşekkürler. Hop. Hop. Lan terbiyesiz sarı. Kıçımı döndüremiyorum bazen ya.
Selamünaleyküm efendim. Ha bu ne? Hop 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 hop. Abi bu <laughs> oyun çok eğlenceli bir şey ya. Zamanın oyunları gerçekten güzelmiş. Ne zaman bir elemente falan dönüşeceğim? Fire Kirby, öteki Kirby, Air Kirby ne varsa artık. Ben de değişmek istiyorum. Görüyorum ben. Ben görüyorum hocam. Bir sürü Kirby türü var. Ben de olmak istiyorum. Bu ne lan? Aşağı mı iniyoruz? Galiba. Daha da mı aşağı iniyoruz lan? Bu ne? Bu kim lan? Boss! Vaa! Boss! Elma! Elma! Hayır, elmalar. Ha, vurabiliyormuşum. Hop! Hayır, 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 hayır. Elma. Burada duracağım. Ya abi kıçımı döndüremiyorum ya. Kıçımı döndüremiyorum bu eski oyunlarda. Bu eski oyunlarda kıçımı döndüremiyorum efendim. Böyle sağ sol yapmak biraz daha zor. Şöyle yapmak da biraz daha zor geliyor bana, bilmiyorum. Niye öyle? Neyse yapacağız. Hayır. Hayır, kıçımı döndüremiyorum. Abi ben kıçımı döndüremiyorum ya. Evet. Bir canımız kaldı, çok güzel. Kontrol ayarlarımı değiştirsem. Ya ben arkama görüyorsunuz değil mi? Arkama falan şey yapıyorum yanlışlıkla. Abi ne zor bir şey biliyor musunuz bu ya? Ya arkamı döndüremiyorum. Lanet olsun. Lanet olsun efendim.
Evet. Son bir canımız kaldı, çok güzel. Bizi sömürdü abi bu boss ya. Kontrol ayarlarını mı değiştirsem acaba? Unlock tuşuna mı adasam? Adasam. Tamam, iyi gidiyoruz. Bir tane vursun, bir şey olmaz. Biz bunu geçtik. Lanet olsun adamım. Sihirli şey, sihirli değnek. 3 tane miyiz? Oğlum canımız yok artık. 2 tane şey kalmış. Ağlıyor la bu. Neyse. Seviye 2 Dondurma adası. Peki. Abi ne lan? Dondurma adasındayız. Oley. Ay. Ana. Öldüm. Sıfır canım vardı zaten. Game over. Continue. Continue. Yürü yürü. Neyse buradan başlıyoruz. Sıkıntı yok. <clears throat> Kapının başından. Hop. Ah. Neyse. Çok iyi ya. Yukarıdaki neydi? Ha, boş bir yer.
Al abi bunları. Gidelim bakalım. Abi yukarıdakine gidebilseydik keşke ya. O daha iyiydi sanki. Neyse yüz gidelim. Hoba, bayağı bir açtık. Selamünaleyküm efendim. Merhaba, evet. Kirby. Kirby, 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 Kirby. Hadi bakalım abi. Aa, yıldız. Yıldız götür beni efendim. Nereye gittim lan? Arkada bir yerdeyim. Selamünaleyküm yıldız dünyası. Aa, bunlar bize vurabiliyormuş. Lanet olsun efendim. Canı az başlattım. Bum. Gel lan buraya. Lan atacaksan at. Allah atacağı tuttu. Al sana. Abi gidelim şimdi. Abi bu oyun acayip zevk veriyor bana, biliyor musun? Hop. Tuhaf bir hissiyat içindeyim bu oyun oynarken ama gayet hoşuma gidiyor. Çünkü insanları yememiz lazım, ondan da hala emin değilim ama. Yemesem ne yaparlar? Vururlar. Ne yapacaklar başka? Şapka. Hop, hepiniz düşmansınız efendim. Hepinizi yiyeceğim. Amin.
Selam efendim. Bana nasıl vurursun? Yemek. İlaç. Gel buraya. Neyse. Abi şuradan bir tutunalım. Teşekkür ederim. Öteki Kirby ile beraber dans edelim efendim. Dans. Dans with me efendim. Gelelim bakalım. Hop. Gel lan buraya kuş. Teşekkürler. Bombayı patlatmam lazım. Nasıl patlatacağım bombayı? Neyse. Suyun altına gir bakayım. Çık abim. Selamünaleyküm efendim balık. Balık. Baba. Aa, yukarı doğru da yapabiliyorum. Tamam. Ya. Saldıramayan herifler bazen insan sanıyorum, şey sanıyorum. Güzel bir şey sanıyorum ya. Suyun altında oluyor sadece galiba. Teşekkürler. Hop. Hop. Yedim.
Hoppa. Boss! Gelin buraya. Bosslar bunlar mı? Bir sürü boss var oğlum. Boss! Şu çatalları almak istiyorum. Lan çatallar! Evet. Boss fight'ları hafife almanın cezası abicim. Başka bir şey değil. Gel lan buraya. Hoba! Ulan. Oha, nasıl denk geldi? Lan. Ah. Tükürürüm böyle sonra. Hadi bakayım. Orada bir can var. Teşekkürler efendim. Almam lazım bence de. Şuradan geçelim. Hoba! 2. Güzel. 5000 puan. Bomba diyarı. A'ya basacağım ve yapıştıracağım efendim. Tamam. Getirin. Ben hazırım. Hah, geldi. Hoba! Oba! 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 O. No bonus. Hayır, yanlış yaptım. Neyse.
Merhaba efendim. Burayı oynamadığımıza emin miyiz? Ben bunu oynadım galiba. Ben bunu oynadım. Ben bunu oynadım efendim. Buradayız herhalde. Hayır! Kıçına vurdu. Ay! Ah! Direkt bütün canlar gidiyormuş. Game over. Abi acayip zevkli bir şey. Siz izlerken acaba zevk alıyor musunuz bunu bilmiyorum ama ben bayağı bir zevk alıyorum, onu söyleyeyim yani. Abi orada buradan başladık, tamam. Tekrar vur. Boom. Ba-bam. Bım bım. Bım bım. Bım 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 bım. Nasıl lan? Nasıl lan? Mis gibi vurmuştum ben orada. Topa basmıştım ben vurmaya. Bonus yok. Neyse. Şu an biz 3 yapmadık mı? Yaptık. Bayrak koymuşuz, tamam. Gel buraya. Gel sen buraya. Oba. Merhaba. Merhaba efendim. Aa, bir tane cam çoğaldı, tamam. Mis gibi özellik. Mis gibi hediye. Şöyle bir geçelim. Lan burada başlamış. Ben de kendimi kapıda arıyorum. Bir dakika, yanlış yere gittim. Yalnız bana verilen o canı ne güzel harcadım değil mi? Ekstra canımı çok güzel harcadım gerçekten. Helal olsun bana. Hayır hayır hayır. Tamam.
Can. Can maksimumlama. Hop. Evet. Zeka seviyesi abi. Düştük. Ben buraları geçerim kardeşim. Bak buralar benim için. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Fuck this shit bebeğim. Hayır. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Yeter ya, bu nedir ya? Boss fight! Merhaba reis. Bum. Getirin bana ya. Getirin, bu nedir ya? Hayır. Not alamadım. Nota gönder. Aferin. Al sana. Sıkıysa bir tane daha gönder lan. Terbiyesiz herif. Al sana. Bye bye. Hayır. Bunlar patlayıcıymış. Bu ne? Ben ne yedim? Yukarıda güzel şeyler var. Onları almam lazım. Mantar. Mecbur çıkıyoruz efendim. Onları alamadan çıkmak üzücüydü. Lan! Şuradan çık. Hop selam. Hayır, bunu yapma. Zaten canım fullenecekti. Hayır. Hayır ulan, hayır. Hayır ulan. Hayır be.
Hayır. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hayır hayır hayır. Tamam. Aa, evet bu kadar. Abi şuradan bir çıkalım. Güzelim. Hadi bakalım. Ah iki gene. Neyse iki iyidir abi. İki iyidir good'tur abi. Boom. Mekan açıldı. Burada bir mini game var. Mini game oynayalım, bitirelim sonra gençler. Museum diyor. Bu müzeymiş. Kopyasını bul diyor. Böyle şey diyor. Fire. Oo! Aa! Çok güzel. Ateş oldum. Huba. Vay. Hala ateşim. Bir dakika. Benim element almamı sağlıyor bu arkadaş, bu kapı. O zaman savaş abi son bir kere. Kopya saldırılarla savaş diyor. Tamam. Gel lan buraya armut. Şşş, kıçını yakarım lan senin. Ver lan canımı. Getirin lan, başkası var mı? Getirin lan ötekini. İlerleyecek mi? Bu muydu? Neyse. Bir daha getir lan bana götsüzü. Alırım lan kıçını. Hadi bakayım. Canını istemem kardeş. Abi 5. kapıya gitmeden ben bu videoyu bitireyim. İnanılmaz güzel bir şey bu oyun ya. Gerçekten inanılmaz zevk alıyorum ben bu oyunu oynarken. Yani şöyle diyeyim, bu oyun sanki böyle neşemi böyle yerine getiriyor. Neyse. Diğer videolarda o zaman gençler görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve alevinizi sönmesin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.